Arkadaşlar merhaba. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün yine bir şey yapıyoruz. Deli çılgın bir şey. Pizzacı açıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar benim en sevdiğim yemek pizza. Ben de dedim ki bugün neden bir pizzacı açmıyorum? Para bol. Zaten biliyorsunuzdur oyunu. İyi pizza güzel pizza diye bir oyun. Onu oynayacağız. Çok beğenirseniz seri de olabilir. Sizlerden bu videoya 10.000 değil 9300 like bekliyorum arkadaşlar. 10.000 de olursa süper olur ama hedefim 9300. Bu arada videoyu izleyenlerin %70 abone değil. Milyon tane seri var oğlum kanalda. İlle ki bir ilgini çeker. Olsana abone. Bildirimleriniz açık kalsın, teşekkürler. Hadi o zaman like'lar atıldıysa pizzacıya. Pizza. Direkt başlatıyorum. Yeni bir pizzacım hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? Olur. Bu karşıdaki pizzacı herhalde. Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Yaparım oğlum. Oyunu öğretiyor burada bana da. Fazla atma diyor, bunların bir maliyeti var diyor. Tamam hadi sos koyalım. Hop. Bence yeterli. Şöyle de peyniri verelim abi. Hop. Atıyorum fırına. Oh mis gibi pizza. Olsa da yesek. Şöyle bak dilimlerini de keseyim senin. Al bunu git evine kardeşim. Mükemmel tabi mükemmel. Ne sandın oğlum? Kopernik pizzası bu. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Git lan. Bak karşıda bu adam ha. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. İnsanların tipini görelim diye aşağı indim bak. Tamam abi. Hemen yapalım senin pizzanı. Şöyle al hamuru. Şöyle sosluyorum. Oh, bazı yerlere sos girmedi ama bir şey demez herhalde. Peyniri bol. Al bakalım, hızlandır. Aa, para vermem bu hızlandırmaya ben. Üstte de müşteri memnuniyeti var bak, bekledikçe memnuniyeti düşüyor yani, olabildiğince hızlı götürmem lazım pizzaları. Şöyle 6 dilim yapayım yine. Bir de dilimsiz istiyorum diyormuş değil mi? Şöyle koyalım abim. Al bakalım pizzanı. Teşekkürler dedi. Eyvallah eyvallah. Pizza onun için buradayım. Nasıl bir pizza? Ha, peynirli pizza tamam. Sos da var değil mi? Ha, peynirli dediğine göre sos da vardır. Sossuz olsaydı belirtirdi diye düşünüyorum. Şöyle peynirini de koyalım. Bu pizzacı büyüyecek arkadaşlar. Şurada bir not var, bu ne? Ha, bu konuşmalarımız tamam. Aynen, peynirli pizzada sos da varmış tamam. Hadi hadi hadi. Şöyle dilimleyelim. Al abicim, afiyet olsun. Merhabalar abim, bir peynirli pizza, sosu unutma. Sosu asla unutma. Tamam unutmayacağım zaten sosu. Acaba bir gün gerçek bir pizzacı da mı açsam? Sarıyor çünkü. Aa, akşam oluyor yavaş yavaş. Bu müşteri biraz sabırlı çıktı sanki bak. Hemen şöyle dilimlerini keselim senin. Al abi. Hanım silahımı getir, bu adam. <laughs> Ne? Kusura bakma biraz geciktim, buyur kargo. Ne kargom vardı ki benim, açalım abi. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin, keyfini çıkar. Ben katılırsam üzülürsünüz yalnız acı. Böyle pizza görmediniz. Bu ne? MyPad bu. İyi günler, belki öğle aramda pizza için uğrarım. Uğra abicim uğra. Kargo ücreti alma bizden, bedava pizza yaparız biz sana. 5 dolar bahşiş almışız oha. 35 dolar kar ettik bir günden, kaç para yapar? İyi para yapar. Aa, sucuklu pizzaya geçeceğiz şimdi, hadi bakalım. Başka ne var? Aa, kavurmalı pizza, mantarlı pizza. Şu kavurmamı bilmiyorum, salladım.
Portakal mı? La portakallı pizza mı olur? Ha soğan galiba, buraya portakal logosu koymuş ama. Burada yükseltmeler falan var. Para kazanalım da biraz bakalım hadi ikinci gün. Bu ne? Pizzeriyanın içinde pizza kelimesi yok. God damn. Bunu hiç düşünmemiştim. 4 malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Gerçekten pizza için bir haber kanalı mı var? Aa yeni bir pizzacı açıldı diyor. Pizzacı dolup taştı diyor. Bizim pizzacıdan mı bahsediyor? Çok iyi abi, bedava reklam. Ulan yine geldi bu. Peynirli pizzalar güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Görelim abi. Sucukluğunu görelim o zaman diyor. Bebe dilimleri görmek istemiyorum. Ulan bu adamı döveceğiz. Tipe bakar mısın ya? Bıyıklarına. Neyse sinir yapmayalım arkadaşlar. Biz sucuklu pizzamızı yapalım hemen şöyle. Sana ortaya sos koymayacağım lan. Al bakalım peynirini de. Tamam, toplam 18 sucuk atmam gerekiyormuş. Her dilime 3 tane. Düzgün düzgün koyacağım yerlerini. Al ulan senin pizzandan 100 kat güzel oğlum bu. Al bakayım, vay be bu gerçek bir pizza. Tabii lan, ne sandın dermişim. Tövbe. Asla usta fırıncı olamayacak. Böyle bir vuracaksın. Bu ne lan? <laughs> Adamın boyuna bak. Yani normalde şuraya kadar geliyordu insanlar, şu an tam burada duruyor. <laughs> Sucuklu. Tamam. Şurada ne var bu arada? Görev. Kabul ediyorum, elmas verdi bana. Oho eyvallah eyvallah. Bu elmaslarla ne yapacağım acaba? Hemen açıyorum abi sucuklu pizzanı. Hop hop hop. Sucuk sesi ne kadar rahatlatıcı bir ses lan, baksana şuna. Abi seni niye memnun edemiyoruz? Bak hemen %70'e düştün bile yani. Kolay mı lan sucuklu pizza hazırlamak? Gelsen hazırla. Ne güzel dilimler, ne güzel. Arkadaşlar siz bu arada nasıl pizzalar seviyorsunuz? Al abicim, lotoyu tuttursam seni kendi özel aşçım yapacağım. <laughs> Eyvallah, hadi görüşmek üzere. Bekleriz hep. Az önceki adam huysuzdu, bu da uzun. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Paran varsa eğer. Para vermeden kaçıyorlarmış bir de, değil mi? Ne güzel sosladık şöyle. Soslamadığım yerlere bol peynir attım ki adam onu görmesin diye. Biraz hileci bir pizzacıyız biz. Hadi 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 abi. Müşteri beklemez. Tak tak. Ay biraz yanlış kestim ya oradan. Al bakalım uzun. Övdü pizzayı gitti, eyvallah adamsın. Senem ablacığım sos peynir hadi. Bu kadar kaba olmana gerek yoktu. Bizim de bir kalbimiz var lan. Biz insan değil miyiz oğlum? Bu nasıl bir tepki ya? Peynir sos hadi. Vermiyorum lan ben bu kadına pizza. Kötü keseceğim senin pizzanı oğlum. İzle bak, al. Al. Böyle keseceğim senin pizzanı. Tam tersi yerlerden. Abi yine güzel kestim ya. Evet. Eyvallah sağ ol. Kötü keseceğim dedim, iyi kestim. Ne yaptım ben ya? Aa, son müşteri. Sucuklu pizza, sucuksuz ama. Ne? Lan nereye gittin? Pizzanı yapacaktım oğlum ben senin. Aa, konuşmayı da bilmiyorlar yani. Sucuklu pizza ama sucuksuz. Bu ne anlama geliyor? 24 dolar kar yaptık bugün. Düne göre çok az. Dünden bayağı az. Aa, kavurmayı açacağız bir gün sonra. Hadi bakalım. Pizza Network. Aa, Alicante'nin pizzeriyesi. Alicante bu. Abi bu bütün haber kanallarına sponsor olan bir adam. Ben bu adamı nasıl geçeyim? Geçeceğim lan, çok çalışacağım, geçeceğim oğlum. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını bekler. Oğlum.
İnsanlar kararsız açarlar, ikiye bölünmüş kararlarını pizza yansımalarına izin vermelisin. Yarısı peynirli, yarısı sucuklu yap. Abi sen ne anlatıyorsun? Tamam, yarısı peynirli, yarısı sucuklu bir pizza yapacağım. Şöyle peynirini her yere atacağız ama sucuğu sadece yarısına koyacağız. Şöyle koyalım sucukları, al bakalım, yarısı sucuk bunun abi. Çok saçma bir pizza bu arada bu. Ben yemem aga. O sucuğu hissetmen lazım pizzadaki. O ağzına gelen ben pizza gurmesiyim aga. Bu arada pizza sadece sucuklu da olmaz acı. Pizza dediğin şeye her şeyi katarsın. Yani ne var ne yok. Domates, sucuk, biber, zeytin, mantar, kavurma, pastırma, Konyalı'dan başkasına al abi yarısı sucuklu. O işte fena değilmiş, fena değilmiş. Aha evet, fenalı pizza. Ne anlatıyorsun sen la, git la dükkanına. Geri zekalı. Hoş geldin abim. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza. Sizin ağzınızın tadı yok abi. Ulan belki de annesiyle oturacaktır, yiyecektir. Annesi sucuk yemiyordur. Tamam abi ya. Bir şey demiyorum size. Alın bakalım, afiyet olsun gerçekten. Sucukları biraz yakın koydum ama. Ay yarısı sucuklu. Aa nasıl sileceğim bu sucukları? Aa yarısı sucuklu demiştim ben, %75 sucuklu yaptım. <laughs> Bu pizzayı silebiliyor muyum? At at bu pizzayı, at at. Ay para israf oldu ya. Bu arada niye çöpe attık ki onu? Allah'ım affet. Günah üstüne günah işliyorum. Müşteri memnuniyeti çok azaldı. Lütfen gitme. Sıfır olunca gidiyorlar herhalde. Ve beni tüketici haklarına şikayet ediyorlar. Tüketici haklarına şikayet edilmek istemiyorum. Zaten şu anda mahkemem var arkadaşlar. Adam sıkılmaya başladı. Ha 45. Sinirlendi biraz. Söyle pizza, söyle bana şarkını. <laughs> Deli lan bunlar. Burada bir şey var. Oho bedava elmaslar, bedava. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Tamam abi. Abla pardon. Sadece sucuklu bir pizza al bakalım. Ne anlayacaksın bu pizzadan? Neyse abi karışmıyorum insanlara, al. Sucuklar biraz yamuk yumuk oldu. Kadın sinirlenecek bence. Tak tak. Artık hızlanıyorum ha. Gerçek pizzalar burada. Şu kısa müşteriler geliyor ya, bir dakika. Müşterileri görün arkadaşlar. Sağa geçtim bak. Minyon lan bu. Neyse arkadaşlar, insanların dış görünüşüyle <laughs> bunu diyen kişi ayı gibi bir şey olmuş. Sadece soslu bir pizza istiyorum. Ya da boş ver, yarısına cuk da koy. Cuk ne ablacım? Cuk ne? Siz konuşmayı bilmiyor musunuz ya? Sadece soslu mu dedi? Sadece soslu dedi herhalde, yarısı da cuklu. Al bakalım cuklu tövbe. Gün bitiyor abla, gitme. Şöyle. Al bakalım ablacım. Bu arada bu pizza Gül Goncan'a, aynen hep bekleriz dükkanımızı. Aa, lütfen çok açım. Evsiz bir abi geldi, pizza istiyor bizden. Yapalım mı? 120 dolarımız. Yapalım ya. Ne olursa, teşekkürler. Aa, ciddi misin? Oğlum üzüldüm şu an. Ne olursa olsun dedi yani. Sana en güzel pizzamı yapacağım lan. Vallahi en güzel pizzamı yapacağım sana. Al bakalım. Hatta bol bol sucuk serpiştirelim böyle araya. Şuralara da koyalım. Al abicim, afiyet olsun ya vallahi. Gelmiş adam dükkana kadar, onu mu kıracağız oğlum 10 dolar için yani. Afiyet olsun. Teşekkür ederim, rica ederim. Peki kaç para şey oldu? Para iadesi 0. 11 dolar kazandık. Önemli değil abi, ben gelişeceğimizi düşünüyorum. Aa, sosisli pizza. Sosismiş bu, kavurma değil. Sosisliyi de açıyorum lan, hadi bakayım. Dükkana masa alırsam müşteri gelme oranı artıyormuş. Masa da alacağım dükkanıma.
Merhaba ablacığım, hoş geldin. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana böyle bir özel hediye verebilirim. Nasıl bir özel hediye? Bakabilir miyim? Oğlum kandırmıyorsun değil mi lan beni? Normalde vermem bu arada. Özel bir hediye dedi. Sana peynirli bir pizza yapıyorum. Sucuk mucuk atmayacağım sana. Hiç param yok. Özel hediyesi ne acaba? Aa, artık kesme şeyleri falan gözükmüyor bak. Al bakalım. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Ne verdin bana? Bugün daha sulamadım, sen sular mısın? Lan bitki mi verdin bana? <laughs> Abi 10 dolar harcadım ben o pizzaya. Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım. Ne bitkisi verdi acaba? Şuradan şeyi de alalım. Abim bu nasıl bir çene ya? Yarısı peynirli, yarısı sucuklu ama sossuz. Yarısı sossuz ama peynirli. Lütfen anladım da. Yarısı peynirli sucuklu ama sossuz. Yarısı sossuz ama peynirli. Tamam, sıfır sos. Yarısı da sucuklu peynirli. Tamam. Senin Türkçe hoca. Adam baya A0 Türkçe ile anlattı ama anladım. Şükürler olsun ki anladım. Şöyle yap. Ulan sos koymayacaktık ya. <laughs> Bugün biraz dalgınım arkadaşlar. O pizza dükkanının heyecanı var. Şöyle yapalım. Yerlerini hatırlamıyorum ama 18 tane koyacaktım değil mi? 3, 6, 18 oldu herhalde ya. Ay yarısı sucuksuz olacaktı. <laughs> Allah kahretsin, böyle pizzacı olmaz olsun. Biz ne yapıyoruz şu anda? 1, 2, 3, 4, 5. Al. Gerçekten bu kadar zorlanacağımı düşünmüyordum. Ben de dikkat dağınıklığı var herhalde gerçekten bugün. Şöyle al bakalım. Çok güzel dilimledim ha. Abicim biraz geç kaldı ama. Elim biraz sıkı galiba, hiç sos koyma. Lan sen sos istemedin ki. Aa, nerede lan o adam? Yarı sucuklu yarı sosisli pizza. Peynir olmasın, tamam. Bugün eksiye falan düşeceğimizi tahmin ediyorum ha. Adam bana para verdi mi acaba? Şöyle yapalım. Sosislerini de... Sosis ne kadar küçükmüş la. Malzemeden mi kaçırıyoruz biz acaba? Bero pizza yapar. Makinemin sağlığı mı var lan benim? Neyse şu ablaya hemen verelim de yeni bir müşteri gelsin. Çok hızlı bir müşteri gelmesi gerekiyor. Al bakalım. 3 dilim olsa bu pizzadan 3 tane daha isterdim. Eyvallah eyvallah. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Tamam, hemen yapıyorum. Yarısında sos yok. Neden böyle bir şey istedin ki tam olarak? Yarıdan biraz fazla koyduk ama. Evet, yarıdan biraz fazla olmuş. Da ablacım sıkıntı etmezsin. Daha yani akşam 9'da gelmişsin. Yorgunuz biz de biraz. Enfes enfes eyvallah. Eyvallah. Dünyanın en iyi pizzası. <laughs> 10 dolar kar ettik ya. Abi kullanılan malzeme 22, 10 doları boş zaten. O adam bitirdi bizi. Sosis asistanı ne ya? <laughs> Pizzaya sosis koyan bir asistan tutabilirmişim. Aa bak, pizza maskotu falan, paramız olsa da alsak keşke bunları. Yine ne haber var yine? Sponsorumuz Enes'in sandalyeleri. <laughs> Ne alaka ya? Pizzayı oturtmuşlar bir de. Aa, sulayalım hemen bunu. İki pizza, ikisi de sosisli. Her pizzada iki dilim. Her pizzada iki dilim derken iki dilimli. Tamam yapalım. Bu arada sosis çok para harcatıyor bize ha. Acaba sosisi daha mı az koymam lazım? Şöyle peynirini koymayı unuttum, pardon. Al şunu verelim. Bir tane daha sosisli yapacağım hemen. Artık siparişler artmaya başladı ha. Bunu da veriyorum hemen. Şunu hemen keselim. İki dilim dedi. Yani şöyle yarıdan vermemi istiyor herhalde. Bir tanesi hazır. Şunu da ikiye bölelim. Umarım böyle bir şey istemişsindir ablacım. Al.
10 10 eyvallah. 7 dolar bahşiş attı. Oy. Şuradan elmaslarımı alıyorum ben abi. Hoş geldin abicim. Ne kadar elit gözüken bir insansın. Mor atkı biraz garip olmuş ama. Bir sucuklu pizza. Tamam. Çok hızlı bir sucuklu geliyor. Çok güzel, çok hızlı bir pizza. Tak tak pizzası bu. Manyak bero pizza. <laughs> Makinemin canı bittiğinde ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Al bakalım abim, afiyet olsun. Bu pizza senin kadar güzel. Bana mı yürüyorsun lan? Git lan buradan. Tövbe estağfurullah. Abi müşteri daha geldi. Hazır mısın? Sucuklu ve sosisli bir pizza istiyorum. Sucuklu ve sosisli. Nasıl yani? Bir sucuk ve sosisli pizzanın iki tarafına da sucuk ve sosis vardır. Yarı sucuk yarı sosis değil yani. Tamam, her yere koyacağım. Bayağı bol malzemeli bir şeyler istiyor bizden. Yapalım abim hemen. Tam şeylerin üstüne yerleştiriyorum sosisleri. Büyük ihtimal sövecek adam bana. Çünkü ben kendi pizzama böyle yapılmasını istemezdim. Ayrı ayrı yerlere koyulmasını isterdim. Her ısırışta ayrı bir tadına, anladın mı? Bu arada gün lütfen bitmesin. Yeni müşteri istiyorum. Yeni müşteri istiyorum. Para kazanmamız lazım artık bizim. Abi hızlı kes, hızlı kes, hızlı kes. 8.30, 9'da kapatıyoruz. Al abi. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla evleneceğim mi? Ne okuyamadım. Deli lan bunlar. Geldi gitti adam. Hey lütfen biraz daha alabilir miyim? Sen birazcık bizim iyi niyetimizi kullanıyor gibi misin? Ben anlamadım ki ya. Vereceğim yine. Yine vereceğim. Sıkıntı yok benim için. Ya bugün sadece peynirli vereceğim. Bütün malzemelerden koyamam ama. Kusura bakma abi, para kazanmam lazım. Ben yine şöyle 3-4 tane sosis attım oraya. Gerçekten para sıkıntısı yaşayacağız çünkü abi, kusura bakma. Yoksa bilirsin sana nasıl pizzalar yaptığımı. Bir para kazanmaya başlayayım bak. Şöyle bölüyorum 6 dilime de. Al bakalım. Teşekkür ederim. Aa ne kadar sevindi. Rica ederim abicim, rica ederim. Bugün hiç hata yapmadık. Gün 5 nasıl bitti abi gün 5? 28 dolar kar, süper. Yükseliyoruz yavaş yavaş. Mantarlı pizzayı da açabiliyorum artık. Sonra soğan mı açtı? Ben anlamadım bunun ne olduğunu. Yine ne haber oldu ne? Arkeologlar pizzanın yazdan önce keşfedildiğine dair bulgular rastladı. Sponsorumuz da Musa'nın masası. Musa'nın masaları, Enes'in sandalyeleri. İyi sponsorlukmuş. Çiçeği hemen suluyorum. Küçük küçük geldi. Selam şey bilirsin, mantarlı şey, mantarlı pizza, tamam. Öğrenci kardeşimize yapalım bir mantarlı. Bayağı bol koyuyorum mantarını. Al bro, hadi gecikme okula. Hadi hadi koç. 2 dolar da baş çattı ulan. Çocuk benden zengin. 2 mantarlı pizza. Tamam. 2 tane mantarlı geliyor. Bunlar Türkçeyi nereden öğreniyor acaba ya? İlk pizzayı verdim. Direkt ikinci pizzayı koyuyorum abi. Şöyle peynirini atalım hemen. İkinci pizzayı da verdim fırına. Şunu hemen dilimleyelim. Koydum kutusuna. Hadi hadi. Aa, sabırlı biri çıktı bu arada. O kadar pizza yaptık. Bayağı bekliyor bizi şu anda. Hızlı yaptım ha. Bana çok bahşiş vermen gerekiyor. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Bekleriz her zaman. Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Bence bu evsiz adam var ya, diğer arkadaşlarına da gitmiş. Diyor ki gerizekalı sürekli veriyor pizza. Siz de gidin hadi. Tamam vereceğim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ya. Sosu koydum. Peynirini de vereyim abim. Şöyle al.
Gerçekten korkmaya başladım. Dükkanımı sömürecekler. Bir de niye sabrı düşüyor ki bu adamın? Bedava pizza <laughs> veriyoruz burada. Az saygı abi ya. Al bakalım, afiyet olsun. Rica ederim. Altın kalpli. Nasıl gidiyor? Bana sosis ve mantar. 2 kere fırından geçir lütfen. Tamam, sosis ve mantar. Sosis ve mantar derken tek pizzadan bahsediyor herhalde. Bu arada ikinci pizzayı yapma yerimiz de açılmış. Mantarları da döşüyorum abime. Şurası bir eksik kalmış, oraya da mantar koyalım. 2 kere fırından geçireceğim. Son müşterimizmiş bu da. Hadi hadi çıktı, bir kere daha. Bakalım ne kadar kararacak lan pizza, merak ediyorum. 5 kere geçireyim mi fırından ya? Oo bayağı. Yalnız manyak bir pizza oldu ha bu. Harbi diyorum, ellerime sağlık. Al bakalım. Tamamdır. Kaç para kar ettik acaba? Kısa günün karı. Gün 6'ydı bu. Toplam karım 22 dolar. Heh, güzel. Tamirat değil. Aa, fırını tamir etmem gerekiyormuş bak böyle şey olunca. Tamam, anladım. Hadi bakalım 7. günü de oynayalım. İlk haftamızı dolduralım pizzacıda. Marco Polo dünyayı bir pizza için mi dolaştı? Of. Her şeyi pizza ile yapıyorlar baksana. Bulut lan bu. Sponsorumuz Tahir Fırın Tamir. Sponsorlar çok iyi ya gerçekten. Aa, çiçek açtı bayağı. Baksana şuna, bir sosisli ve pepperonili. Pepperoni sucuk mu abla? Pepperoni. Şöyle koyuyorum pizzasını. %69 sabrı kaldı. Buradan hop keselim ablama 6 dilim. Al bakalım. Etkilendim. Ben de senden etkilendim. Yer mantarlı pizza. Yer mantar? Yer olmasa da olur. <laughs> Tamam. Al bakalım yer mantarlı pizza. Çok değişik tipli, yani garip garip cins müşteriler geliyor sürekli. Çık artık fırından. Hadi bakalım. Al süper bir pizza. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Karşıdaki pizzacıdan 1000 kat daha iyiyiz oğlum biz. Buna iş adamı geldi. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Aa, 10 dolar bahşiş koydu. Kral adamsın. Senin sucukluğunu çok hızlı yapacağım. Vallahi speedrun yapıyorum şu an. 1, 2, 3. Ya sucuklar biraz yamuk yumuk konuldu ama sıkıntı yok be abi. Bir de peyniri biraz <laughs> eksik atmış olabilirim. Köşelere doğru. Hadi bir 10 dolar bahşiş daha abi. İlginç. 2 dolar daha attı adam. Ha, 10 dolar pizza parası mıydı lan? Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Tamam. Ha, o pizzanın parasıymış. Yarısında ne olmasın? Yarısında sos olmasın. Tamam. Şöyle yarıdan koydum. Dur, peyniri unutmayalım. Peyniri unuttum az önce. Tamam, şöyle verelim abi. Al şöyle. Hayatımın geri kalanını yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olamayacak. <laughs> Sosis. Al sosis sana. Arkadaşlar sinirleniyorum bazen böyle. Yani hiçbir çalışana böyle davranamazsınız. Pizza kutusunu yüzüne fırlatalım bence bu adamın ya. Bu arada çok sarıyor oynaması. Şu an yeni güne bile geçmek istiyorum. Al bakalım pizzanı. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar müteşekkir. Müteşekkir Türkçe bilen biri geldi ilk defa <laughs> dükkana. <laughs> Vallahi iyi para kastığımızı düşünüyorum ben bu. 31 dolar. İnanılmaz, inanılmaz. Bak bir gün daha oynayınca yeni malzeme, 4 gün daha oynayınca farklı malzemeler falan gelecek. Yükseltmeler falan da var bayağı. Evet arkadaşlar, devamını istiyorsanız eğer pizzacının like'larınızla belirtebilirsiniz. Şu taraftan YouTubers Life'a gidebilirsiniz. İkinci bölümünü de attım. İlk bölümünü koyuyorum buraya. Şu taraftan ikinci el dükkanıma, şu taraftan ekiple golfe, şu taraftan da abone ol butonuna gidebilirsiniz. Öyle yani, seviyorum sizleri, kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.